Yeni Auris, kendine daha çok güvenen, gösterişli ve dinamik tarzıyla tamamen yenilenen bir dış tasarıma sahip. Yeni Auris'te daha büyük ve dikkat çekici Toyota logosu alçak bir kaput çizgisi altında bulunuyor. Toyota'nın Under Priority, ön ızgara öncelikli tasarımında büyük trapezoid biçimli bir alt ızgara ve yeni ön farların arasındaki genişliğin tamamına yerleştirilen daha küçük bir üst ızgara bulunuyor. Koyu siyah rengin hakim olduğu, belirgin ve akıcı görünümlü krom kaplama çıtalarla birleşen ön alt ızgara. Yeni Auris'in genişliğini ön plana çıkarıyor ve sağlamlığını vurguluyor. Keen Look yani keskin bakış detayıyla daha dar ve amaca daha uygun olarak tasarlanmış ön far grubu. Ön far içinde bulunan kaş biçimindeki krom çizgi ve yeni Auris'e benzersiz bir görsellik kazandıran gündüz yanan L E D farlar. Under Priority, öncelikli ve Keen Look, keskin bakış tasarım detaylarının birlikte kullanılması yeni Auris'te Toyota marka görüntüsünü vurguluyor ve yeni Auris'in yolda daha belirgin ve güçlü bir biçimde var olmasını sağlıyor. Yandan görünümde yeni, daha alçak ve hava direncini azaltan kademeli tavan çizgisine doğru uzanan oldukça eğimli ön camın altında ve daha belirgin bir biçimde yükseltilmiş olan omuz çizgisi kıvrımının üstünde bulunan üç panel halinde uzatılmış yan camlar etkileyici bir stil değişikliği sunuyor. Yan aynalar yeni bir konuma yerleştirilirken B sütununda lake siyah kaplama kullanılıyor. Kromla vurgulanmış omuz çizgisi dinamik tasarımlı C sütununa kadar devam ederek Auris'in daha sportif görünümünün altını çiziyor. Arkaya doğru bagaj kapağının üstüne yerleştirilen entegre tavan spoileri aerodinamik özellik katıyor. Auris'in yanından arkaya doğru devam eden arka yeni far grubu, yan ve arka tasarımı birbirine bağlarken daha güçlü bir görünüm sağlıyor. Ve kenarlara yerleştirilmiş reflektörleriyle yeni tampon, Auris'in göze çarpan sağlam ve sportif arka görünümünü güçlendiriyor. Tamamen yenilenen iç tasarım detayları daha fazla alan, daha fazla konfor ve kalite hissi sunuyor. Gösterge paneli, iç mekan genişliğini arttıran yatay bir hatla kontrol cihazları ve kumanda mekanizmasını sürücü odaklı bir şekilde birleştiriyor. İç mekanda kullanılan malzeme, renk, ışıklandırma ve yazı karakteri uyumu iç mekandaki görsel bütünlük hissini arttırıyor. Beyaz ibreler ve rakam içeren yeni kontrol paneli iki ya da üç kadranlı bir tasarıma sahip.
Görsel koordinasyon hissini kuvvetlendiren çeşitli ögeler yüksek kaliteli saten gümüş kaplamaya sahip ya da gümüş rengiyle detaylandırılmıştır. Daha üst sınıf modellerde gösterge paneli de beyzbol topu dikişli gerçek deriyle kaplanmıştır. Kalite hissi ve görsel uyum, iç mekanda kullanılan yumuşak kaplama malzemeler, kaliteli koltuk kumaşları ve gerçek deri aracılığıyla daha da arttırılıyor. Yeni Toyota Auris.